Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda 9. sınıf tarih dersi 1. dönem 2. yazılı hazırlığı yapacağız birlikte. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim. Milli Eğitim Bakanlığı örnek yazılı senaryolar hazırlıyor ve bu senaryolara göre hangi konudan kaç soru gelmesi gerektiğini, yani sorulması gerektiğini belirtiyor. Biz de bunlara göre iki örnek yazılı hazırladık. Yani birinci senaryo ve ikinci senaryomuza göre iki örnek yazılı hazırladık. Şimdi tek videoda her ikisinin de çözümünü yapacağız. Şimdi ilk olarak ne yapıyoruz? Birinci senaryoya uygun yazılı örneğimize başlıyoruz. Birinci senaryoya uygun ilk yazılı sorumuz. Tarih öncesi çağların dönemlendirmesini yazınız. Tarih öncesi çağlar taş çağı ve maden çağı olarak ikiye ayrılır. Taş çağı kendi içinde paleolitik, kabataş, mezolitik, orta taş, neolitik, yeni taş olarak üçe ayrılmaktadır. Maden çağı ise kendi içinde kalkolitik bakır, tunç, bronz ve demir çağı olarak üçe ayrılır. Evet, ikinci sorumuz Anadolu medeniyetlerinden Hititler hakkında bilgi veriniz. Şimdi bizim örnek sorumuz bu ama Anadolu medeniyetlerinin hepsi hakkında da soru gelebilir size. O yüzden diğerlerine de bakın. Krallarına Labarna, kraliçelerine Tavananna denir. Hititlerde kral hem başkomutan hem baş rahip hem de baş yargıç görevini yürütürdü. Kralın yanında Pankuş adında soylulardan oluşan bir meclisleri vardı. Anal denilen yıllıklar tutmuşlardı. Bu anal tanrıya hesap vermek amacıyla tutulmuştur. Ve bu anallar tarihi belge olarak da değerlendirilmektedir. Ayrıca tarihe de ışık tutmaktadır diyebiliriz. Evlenme, boşanma ve miras alanında medeni kanun yapmışlardır. Evet, üçüncü sorumuz. Göçlerin nedenlerini yazınız. Yerleşim yerleri ve iklimdeki değişikliklere bağlı olarak geçim sıkıntısının yaşanmaya başlanması, coğrafi etkenler, siyasi gelişmeler, bazı inanç gruplarının baskısı, nüfus artışı göçlerin nedenleri arasındadır. Teokrasi nedir açıklayınız demişiz. Yunanca tanrı anlamına gelen teos ile kudret anlamına gelen kratos kelimelerinin birleşmesinden meydana gelmektedir. Yani ne diyoruz aslında? Tanrı kudret kelimelerinin birleşmesiyle bir araya gelmiştir. Siyasi gücün kaynağının tanrısal güce dayandırılması ve devletin din kurallarına göre yönetilmesidir. Teokraside devlet işlerinden bir tür ruhban sınıfı sorumludur.
Evet, feodalizmde hiyerarşiyi açıklayınız demişiz. Feodalizmin sınıfsal yapısı eşitsizlikçi bir yapıya sahipti. Orta Çağ Avrupa'sında toplumsal sınıflar, soylular, lordlar, din adamları yani ruhban sınıfı, burjuvalar, serfler ve hür köylülerden oluşmaktaydı. Soylular toprakları olan, askeri ve siyasi gücü elinde bulunduran kesimdi. Din adamları Orta Çağ'da önemli bir konuma sahipti. Krallardan daha fazla yetkiye sahiptiler. Burjuvalar ticaret ve zanaatla uğraşan, zamanla zenginleşip özgürlüklerini kazanan sınıfı oluşturuyordu. Serfler ve hür köylüler ise serfler toprakla birlikte alınıp satılabilen, hiçbir hakları bulunmayan toprağı işleyip üretim yapan köylülerdi. Hür köylüler ise dolaşım hakkına sahip, ücret karşılığında topraklarda çalışan özgür insanlardı. Evet, ilk senaryoya uygun yazılı çalışmamızı tamamladık. Şimdi ikinci senaryoya göre hazırladığımız yazılının çalışmasını birlikte yapacağız. Birinci sorumuza bakıyoruz. İlk yerleşim yerlerinden Çayönü hakkında bilgi veriniz. Aslında ilk yerleşim yerlerinin hepsiyle ilgili bilginiz olsun. Biz burada Çayönü'nü ele almışız. Çayönü, Diyarbakır'ın Ergani ilçesi sınırların içerisindedir. Günümüzden 10.000 yıl öncesine kadar ulaşan Çayönü, yakın doğudaki ilk yerleşim yeri olarak bilinmektedir. Ayrıca Çayönü ilk buğday üretiminin gerçekleştirildiği yer olarak kabul edilir. Arkeolojik kazılar sonucunda Anadolu'nun ilk çiftçilerinin burada yaşadığı anlaşılmıştır. Çayönü'nde yapılan kazılarda tahıl saplarını kesmek ve tahılı un haline getirmek için çakmak taşından ve volkanik camdan yapılmış orak ve bıçaklar ile öğütme taşları da bulunmuştur. İkinci sorumuz, Mezopotamya medeniyetlerinden Sümerler hakkında bilgi veriniz. O zaman Anadolu medeniyetlerini biliyoruz, Mezopotamya medeniyetlerini biliyoruz. Yani bunlar hakkında bilgilere sahip olmamız gerekiyor. Sümerler hakkında bilgilere bakıyoruz. Sümerler çivi yazısını bulmuştur. Zigurat adlı çok katlı tapınaklar inşa etmişlerdir. En üst katının rasathane olarak kullanıldığı ziguratlar Sümerlerin astronomi biliminde ilerlemesini sağlamıştır. Ay yılı esaslı takvim hazırlamışlar. Ay yılını günümüze oldukça yakın bir zaman dilimiyle hesaplamışlardır. Site adı verilen şehir devletleri kurmuşlardır. Tarihteki ilk yazılı kanunlar Lagaş Kralı Urgakina tarafından yazılmıştır. Kral ve rahipler en üst sınıf oluştururken halk hürler ve köleler olarak ikiye ayrılırdı. Bu durum sosyal hayatın sınıflaştığının da kanıtıdır. Evet, üçüncü sorumuz coğrafyanın yerleşme üzerindeki etkilerini yazınız. İnsanoğlu yaşam alanını seçerken su kaynaklarına yakınlığa, toprağın verimliliğine ve iklimin elverişliliğine dikkat etmiştir. Bu durum insanların tabiat ile olan ilişkilerinin iklime göre şekillendiğini de göstermektedir. İnsanoğlunun doğa karşısındaki yaşam mücadelesindeki sıralama avcılık, toplayıcılık, balıkçılık, çobanlık ve tarım olarak dizilebilir.
Tarımsal aşama ve yerleşik yaşama geçiş toplumların üretici bir kimliğe bürünmesine yol açmıştır. İnsan nüfusunun giderek artması beslenme ihtiyacını da beraberinde getirmiştir. Evet, kuşatıcı imparatorluk ve dışlayıcı imparatorlukların özelliklerini yazınız demişiz. İlk çağda kurulan imparatorluklar özelliğine göre ikiye ayrılırdı. Kuşatıcı imparatorluklar ve dışlayıcı imparatorluktur bunlar. Kuşatıcı imparatorluklar ele geçirdiği yerlerdeki halkı dışlamayıp onları devlet sistemi içinde kullanmış ve onlardan faydalanmıştır. Hititler, Romalılar kuşatıcı imparatorluk özellikleri taşıyan devletlerdir. Dışlayıcı yani yağmacı imparatorluk ise ele geçirdiği topraklardaki kültürü ve halkı dışlamış ve o bölgelerin zenginliklerini yağmalamaya çalışmıştır. Asurlar ve Babiller dışlayıcı imparatorluk niteliğine sahiptir. Beşinci sorumuz, otokrasi nedir açıklayınız. Otokrasi monarşinin bir türüdür. Yönetici tüm siyasi yetkileri tek başına elinde bulundurur. Ancak monarşinin tersine yönetim miras yoluyla kalmamış, kişi tarafından ele geçirilmiştir. Otokrat rejimlerin esas özelliği yönetimlerin halk adına karar vermesi, kendine göre iyi, doğru ve güzel olanları dayatması, buna karşın halkın meselelerini çözümlemeyi de üstlenmesidir. Evet, ikinci senaryoya göre yazılı hazırlığımızı da burada tamamladık. Hepinizin sınavında şimdiden başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.